Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video atmıyorum. Bilmiyorum, öyle garipti. Arkadaşlar kuşum geldi. Limon git. Limon. Allah. Videoda ses çıkardı ya. Neyse arkadaşlar, bugün dükkana gelmiş olan ödülleri açacağız. Bunu bütün hesaplarımdan açacağım. Yaklaşık bir elli star hediyesi, on mega kutu gibi bir şey oluyor. Bir de böyle Brawl Pass falan varsa onları da açarız. Brawl Pass'tan başlayalım. Zaten ilkten şanslı değilim. Bu arada arkadaşlar kardeşim de video çekti. Orada ben <laughs> tekli efsane çıkartıyorum. Kardeşimin kanalına gidip oradan ona da abone olup o videoyu izlemeyi unutmayın. İlk önce gereksizlerden başlayalım. Aha, gizemli. Artık gizemden kredi veriyor. Galiba Supercell bir şeyler yapmış yine. Uzun zamandır karakter çıkartamıyorum. Bilmiyorum ya, belki. Bir de arkadaşlar çok Brawl Stars oynamayı çok yani oynamıyorum. Arada sırada oynuyorum. O yüzden çok video atamıyorum. Zaten çok da yeni bir şey gelmiyor. O yüzden size çok video atamıyorum. Belki başka e, başka oyunlar videosu gelebilir. Mesela Roblox videosu ya da P U B G videosu falan gelebilir. İstiyorsanız yani böyle videolar da çekerim, merak etmeyin. Ben YouTube'u daha bırakmadım. Hadi ölüme göksu'dan ya bir şey çıksın be. iki yüz kredi iyi. Bak bu, bunu verdi, iyi. Elmas da verse fakir kalmıyorum. Aa, sanki bu bende vardır rozet ama. Neyse buradakiler bitti. Bu ne? Satılan şeyler. Şimdi sıradaki hesabımıza geçip geliyorum. Arkadaşlar diğer hesabıma geçip geldim. Burada da açalım. Yine baştan şu rozetle başlayalım.
Rozet gülüyor, bakalım biz de bu videoda gülebilecek miyiz? Bakalım karakter çıkabilecek mi? Karakter hadi Supercell çıkarsa <laughs> şaşırdım. Yani destansıydı çıkmıştı herhalde. Yani garip garibime giderdi ya. Çünkü bana destanstan genellikle D P katlayıcı altın falan veriyor. Arkadaşlar size ne açınca ne, neler çıktığını yorumlara yazabilirsiniz. Limon sus. Allah aşkına. Arkadaşlar yine başladı. Videoda yanımda yine limon limonla video çekiyorum. Ya limon susmuyor ya. Ölü kutu. Bakalım. on bir yazdı. dokuzda bir şey veriyor. Aa. Başsız sutu. Bu kostümü iyi severiz. Burada dokuz yazdı. Burada bir şey çıkmaz. Diyecekken yıldız gücü çıktı. Çıktı mı çıktı. Aha gitti kuş. Kuş kaçtı. Kızım diye mi kaçtı acaba ya? Üzülmesin sonra. Arkadaşlar bu arada yeni karakter güzel mi yorumlara yazın. Ben bilmiyorum. Almayı düşünmüyorum. Çok da benim için iyi gelmedi. O yüzden almayacağım. Diğer hesabımıza geçip geliyorum. Geldim zaten. Ya ne oluyor? Aha. Hiper şarj verecek. Veriyor mu? Arkadaşlar vermiyormuş. <laughs> Ben veriyor zannettim. Arkadaşlar şanslı hesabımıza geldik. Bu benim bu hesabım çok şanslı. Bunlar hepsi videoda çıkmıştı. Arkadaşlar açalım bakalım. Başladık bu. Tutarsa yine başladık. Arkadaşlar gizemli çıktı. Bakalım bakalım. Aa! Aksesuar mı? Ay. Ve hesap bugün şanslı değil. Bakalım. Bum bum destansı gizemli. Yine bir şey çıkmadı. Diğerine geçelim.
Yok yok, hala bir şey çıkmıyor ya. Aha, limonun sesi. Uçuyor yine. Arkadaşlar ölü kutulardayız. Bakalım dokuz yazdı, bir şey çıkma ihtimali var derken. Bak bu iyi, bu iyi sanırım, bu iyi. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Diğer hesaba geçip geliyorum. Boom. Arkadaşlar şu küçük. Arkadaşlar gizemli güzel. İçinden Frank'e kostüm çıktı. Devam. Bunları alalım. Alalım alalım alalım. Bas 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 bas. Yoksa güzel bir şey çıkana kadar durmayacağım. Bas. Gizemli. Çıkmadı desansı. Çıkmadı. Yine desansı çıkmadı. Ender. Allah, yanlış şeye giriyorduk. Bakalım. Bas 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 bas. Basalım basalım basalım. Hadi güzel bir şey ver be. O zaman diğer hesaba geçmenin zamanı geldi. Arkadaşlar diğer hesaptayız. Buralarda bir şey yok değil mi? Evet. Arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. Aç aç aç, bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hala bir şey çıkmadı. Sıradaki direkt geçiş yaptık. Arkadaşlar açmaya devam. Ben ölüyordum ya. Hadi hadi. Bekleme yok, bekleme yok, bekleme yok. Hızlı hızlı. Bum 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 bum. Bunlar çıktı. Bura. O on üç yazdı. Oo, gizemli kostüm. Bir tane daha. Oo, bu kostüm de güzel. Bu ne? Buraya çok şey çıktı.
Diğer hesap. Arkadaşlar son hesabımız. Son hesabımızda da açalım bakalım. Bas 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 bas, yine bas yine bas. Belki son hesapta belki yüzümüzü güldürebilir. Arkadaşlar açalım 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 açalım. Açalım açalım açalım. Aha tam zaman. Tam şey geldi ha. Gizemli yüz elli kredi max açamadı. Biraz daha kredi çıkar mı be? Hala açıyorum. Açalım. Buradan bir şey çıkmayacak galiba. Buradan belki bir şey çıkma ihtimali olur. Bu hesapta da hiçbir şey çıkmadı. Bu kadar ürünler çıktı. Sonuna geliyoruz. Bay bay.